Denizlili Elif Gelin, gelin evine katıldı. Eğer yarışmayı kazanırsa altınların sahibi olacak. Evlere gidiliyor, yeni gelinler tarafından dekorasyon, çeyiz ve yemek yorumları yapılıyor. Show T V'nin Gelin Evi yarışması bu hafta Ege'nin incisi İzmir'de.
E, ekstra benim gözüme batan, e, onlar pudra pembesi, bu daha gül kurusu gibi. E, onu ben uyuş, yani ben perdelerin de koltuklarını uyuşturamadım.
Beş yeni gelin hünerlerini sergileyecek, gelinlerden yüksek puan alıp altınların sahibi olmak için yarışacak.
Bir yıllık evli, İzmir Bornova'dan katılıyor Denizlili. Fotoğraf çekmeyi, gezmeyi çok seviyor. Zevkine her konuda güveniyor.
Denizlili Elif Gelin ise İzmir'de yarışıyor. Cuma günü yarışacak. Gelinlerden yüksek puan alırsa altınların sahibi olacak.